Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gene Slender Mansion oynayacağız. Ethem de, yani Ethem'i soruyorsunuz siz şimdi. Ethem odada iPad'ini yapmaya çalışıyor. Ha geldi, tamam. iPad yapamamış ama neyse.
Ama o yapamadı. Dur şarja takıyorum.
Artık şöyle bir olay var arkadaşlar. Slender Mansion'ı falan ben oynayacağım. Ama Minecraft'ta icatları Ethem yapacak.
Açıldı lan.
Ama yani biz önceki videoyu koyduk ve abone olmayı unutmayın dedik.
Lan açıl.
Siz hiç abone olmamışsınız yani. Yorum da yazmamışsınız. Baktık
Çünkü daha aradan bir hafta geçti.
ya lütfen yani bunları yapın lütfen.
Hadi lütfen.
Size yalvarıyorum. Ne?
Sana demiyorum.
Ah, tamam. <laughs> iPad ile konuşuyor Ethem.
Hayır, iPad'imden konuşuyor. Açılmasını bekliyorum.
Abi ses niye yok ha?
Sana oğlum.
Evet arkadaşlar, bir dakikamızı doldurduk. Sevgilerimizi size iletirim. Doğum günü olana doğum günü kutlu olsun diyeyim.
Ha, doğum gününde bunu izleyecek de.
Ne kadar saçma diyorsunuz ama olsun yani. Neyse, oyuna başlıyoruz arkadaşlar. İndirme linkini de yorum yapın, indirme linkini verin deyin. İstemeyen var, isteyen var. İstiyorsanız biz indirme linkini veririz. Şimdi ben Ethem'e veriyorum. Ayşe.
Tamam, geri döndüm. iPad biraz şey ya, şarjı çok azmış da o yüzden ekran karardı.
Bu muydu? <laughs>
Şimdi bir tane çakacağım sana var ya. Aya uçacaksın sonra bu muydu?
Hadi hadi.
Bu muydu yani?
Bu muydu yani?
Bütün şey boşa gitti diyeceksin.
Tamam hadi başlıyoruz. Başlıyoruz. Hadi.
Tuşlara basıp durma, bozacaksın.
Ehe.
Bu daha eğlenceli olacak, size söyleyeyim.
Yemem ye. Bence de daha eğlenceli olabilirdi. Ghost Touch me. Koş. Koş. Abi bak ben nasıl gittim biliyor musun? Buradan gidiyorsun. Sonra buradan gidiyorsun. Sen buradan gidiyorsun. Bak buraya gelmemişsin.
Ha.
Buraya gidiyorsun.
Ha.
Sonra buradan böyle.
Ha. Anahtarı alsana lan.
Bak anahtar burada.
Ha, orada anahtar olması lazım diye.
Bak.
Orada bulmuştuk biz.
Buradan bak. O alt katın kapısı burası. Kanlı kapı değil bak.
Biliyorum, biliyorum. Kanlı kapı nerenin kapısı?
O bazı yani burada değil o. Bak burada tava var.
Sonra alırsın tavayı. Şimdi ya uf, Slenderman'i direkt göreceğiz demek ki.
Bence de. Kalp sesleri başlıyor.
Evet. O normal Slenderman'de de oluyor. Ben normal Slenderman'i indirdim. Onu da çekebiliriz.
Aa evet, onu da çekelim. Bu videodan sonra onu çekecek. Yani bu videodan sonra o gelecek.
Hadi lan. Al şunu.
Yani normal Slender.
Karşına baksan iyi edersin.
Aa!
Ya.
Karşına baksan iyi edersin dedim. Lan!
Hala orada.
Çökerteceksin şeyi.
Ya gitmiyor.
Ya tabi gitmeyecek. Arkayı dön.
Gitsene amına koy.
Ya küfür etme ya. Video çekiyoruz şurada.
Ya niye?
Ya şuradan geç. O oradan yok olacak şimdi.
Sonra önüme ışınlandı.
Evet.
Tamam gitmiştir.
Tövbe tövbe.
Gitmediyse. Ya bu ne ya? Yeter lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Bıçağım vardı ki sanki. Slender Sword'um var. Aha. Keki al.
Kek değil. Şöyle.
Çörek. Aa!
Aa! Koş koş.
Lan oradan ayrılmadım o.
Çok korkuyorum.
Lan oradan geçme bunu. Tövbe.
Abi çok korkuyorum. Ben bu oyunu oynamayacağım. Oynamayacağım.
O zaman normal Slenderman'i çabuk çekelim. Ya.
Bence de normal Slenderman hiç korkunç değil yani bence. Ama korkabiliriz.
Aynen, bir anda önümüze ışınlanıyor ya.
Ya.
Bir de onda şey kollarını çıkartıyor.
Evet ama çok komik gözüküyor kollarını çıkartınca. Bir de bir olay daha var.
Arkana bakma.
<laughs> Bir olay var onda. Onda yüz gibi bir şeyi var onun yani. Normal Slender oyunda yüzü var herhalde yani.
O üçgen burnunun ayrıntısı gibi bir şey ya.
Abi Slenderman'in burnu bile yok. Sen nereden sallıyorsun?
Oh my face olursa. Hay bismillah.
Onun sesini. Aa, koş koş. Kesin şurada.
Biz arkadaşımla bu oyunu oynadık da arkadaşım da Slenderman'i bir kez gördüğünde kaçtı var ya.
Aa, çok korkuyorum. Ama şimdi o oda nerede? Ha, normal doğduğumuz yer.
Bilmem. Aa orada yok.
Aa!
Allah! Arkanda olacak, arkanda, arkanda.
Nerede?
Kesin arkanda. Nerede lan?
Gözün. Aa.
Aa orada. Lan kaç.
Ben de böyle olmuyor. Sadece titriyor. Hani sen niye oraya gittin ha?
Ya şimdi sıkıştıracak seni, öleceğiz ya. Of.
Abi korkuyorum, korkuyorum.
Öleceğiz. Kesin. Aha açtık. Anahtarsız açılıyor burası galiba.
Anahtarı aldım ya.
Ha doğru, aldı anahtarı.
Caps Lock açtım ben.
Ha şimdi bayağı şey olacak.
Çok sinirlendi.
Yok sinirlen.
Ha şunu alıyoruz galiba.
Evet. Ha şimdi bu ses geldi.
Ha.
Bayağı sinirli. Biz ölebiliriz yani, büyük ihtimalle öleceğiz.
Evet.
Ben bakmıyorum. Sen ne edersen et. Şimdi sen ne edersen et.
Aa ayıcık. 5 oldu abi.
Ha. Allah bismillah.
5 oldu.
Bismillah. Bismillah. Var ya şimdi bizi doğrayacak bu. Şu an elimin arasından bakıyorum ha.
Ya.
Elimin arasında minicik bir boşluk var. Tamam, ben bakmıyorum. İşte bu ses geldiğinde tabi siz duyamıyorsunuz bu sesi.
Duyuyorlar, duyuyorlar. Bandicam duyuruyor.
Duymuyorlar.
Bandicam duyuruyor.
Ama ben ayarlarını değiştirdim. Yoksa video
Gene mi değiştirdin lan?
şey oluyor, kötü oluyor. İnşallah sesi açmışızdır lan.
Aynen.
Aynen, boşuna korkarız o zaman. Lan gelmedi.
You know we tell you be continue.
Galiba bir anda 6 yaptık ya, o yüzden gelmedi.
6 değil abi, 5.
5 mi?
Aa!
Ha.
Aa, mikrofonu yakın tut bana biraz istiyorsan.
Aa. Tamam.
İstiyorsan.
Daha demin orada Slenderman'i mi gördün sen?
Evet. Evet öyle.
Ha. Şimdi bir anda önüne ışınlanacak kesin. Çünkü genellikle öyle yapıyor.
Çok garip. Direkt üstümüze ışınlanmadı.
Aynen.
Yani bu çok garip yani. 5 taneyi biz çok az toplayabildik. Onda da direkt öldük. Ve
Aynen. Banyoda bir çıktı karşımıza, bizi yakaladı. Böyle.
bizi öldürdü.
Evet. You are failed oldu.
Şimdi küfür etme. You are free. Ha. Aa, anahtar. Üst katın anahtarı.
Evet. Üst kat değil.
Öleceğiz abi, öleceğiz abi, öleceğiz. Abi yardım et, yardım et. Ya. Ya. Alt katın anahtarı pardon.
Üst kat nereden çıktı?
Koş koş. Abi merdivenden atladım, gördün mü?
Neredeyse. Canın gitmiyor ki. Bu oyunda sadece Slenderman senin canını götürüyor. Orası biraz garip değil mi?
O zaman gökdelenden atlayabiliriz.
Aynen o. Ya bir şey diyeceğim. Orada bir tane açık cam vardı. Oradan ben olsam atlardım var ya.
Abi ama bir şey diyeceğim. Alt kat çok korkunç. Yani bence gözünü kapat. Ha, zaten kapatmışsın.
Yo, elimin arasından bakıyorum.
Ha. Aman.
Hayır.
Aa! O kollarını çıkardı.
Evet, bunda da kollarını çıkarttığını bilmiyordum. Herhalde çok sinirlenince bunda da çıkartıyor. Oraya bakma.
Olabilir.
Oraya bakma.
Gitmiş ki.
Gitmiş. Arkanda bir anda ortaya çıkacak şimdi.
Oo. Abi bunda da Slenderman seni tutuyor.
Çok yakına gittiğince direkt ölüyorsun. White Face'in hani ona bakınca direkt ölüyorsun ya. Şimdi White Face'ten söz etmiyorum.
Niye koşarak?
Hadi. Aha. Alt kat daha korkunç galiba.
Evet, daha korkunç. Bak, gördün mü?
Tamam, ben bakmıyorum.
Biraz yakınlaştır mikrofonu ve bak. Senin de bakman lazım yani. Videoyu biz çekiyoruz.
Tamam. Ben o pencereden atlardım valla.
Aynen abi yani. Bu adam salak mı?
Aynen.
Ya yani biz oynuyoruz da yani. Normalde oyuna böyle bir şey eklenmesi gerekiyordu.
Aha.
6. Sıçtık. Al Necati, sıçtık. Bez getir.
Aynen lan. Ben gözlerimin arasından bakıyorum, merak etme Emir.
Hayatımda hiç bu kadar çok yapmamıştım abi.
Aa!
<laughs> Çok eğlenceliydi.
Aa. Aynen.
Ama öleceğiz. Bunu bil.
Aynen. Öleceğiz. 6 tane topladık. Daha deminki videodan da güzel oldu. Allah saat.
Aha saat.
Onu almayacağızdır umarım.
Alır. Oo.
Oha! Ah! Bakma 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 bakma. Sakın yanına gitme. Seni yakalayacak.
Oha abi, öküz gibi saati aldık.
Oha, yakalamadım.
Öküz.